Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şeytan avanelerini bir sahil kenarına toplar ve topladıktan sonra her birinden bir malumat alır. Bugün ne yaptınız? Hangi şer işlerde bulundunuz gibisinden. Bir tanesi diyor ki ben diyor işte diyor zina etmeyecek olan birini zina ettirdim. Öbürü diyor ki işte hırsızlık yapmayan birini hırsızlığa teşvik ettim. Her biri başka başka bir şeyler söylerken bir tane miskin miskin oturan bir şeytana gözü takılıyor. Diyor ki sen ne yaptın? Diyor ki ben hiçbir şey yapmadım bugün. Anlatılacak gibi bir şey değil benim yaptığım deyince bu sefer anlat bakalım nedir yaptın dediğinde şunu söylüyor. Ben diyor bugün bir tane talebe, Allah için ilim öğrenecek medresede işte Kur'an kursuna gidecek olan bir talebeyi ilim öğrenmekten vazgeçirdim diyor. Ne yaptın sen dediğinde en güzel işi sen yapmışsın diyor. Yanına çağırıyor ve başındaki tacı o şeytan aleyhillaneye veriyor. En güzel işi sen yaptın. Neden? Çünkü senin yaptığın iş, eğer bu adam, bu çocuk ilim öğrenseydi, büyüyüp de insanlara bu ilmi öğretmiş olsaydı, en güzel iş bir ilim talebesini yolundan etmektir. Allah adına bir iş öğrenildiği zaman onu o yoldan etmektir. Hazreti Ali'nin bir sözü var ya, hani bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. İşte o kabilden bizim de muhakkak ilim öğrenmemiz lazım. İlk inen ayet ne? İkra, oku. Rabbimiz okumamızı, cahil kalmamamızı istiyor. Rabbim bizleri ilim yolundan ayırmasın inşallah.